Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Asr-ı Saadet'ten bir kıssa. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha anlatıyor. Bir gün evdeyken kapıma yoksul bir kadın geldi. Yanında iki çocuğu vardı. Ve ben de o kadına üç kuru hurma ikram ettim. Kadın üç hurmadan ikisini çocukları arasında paylaştırdı. Ardından diğer hurmayı da ağzına attı. Derken o esnada iki çocuk o hurmadan da yemek istedi. Ve anne o hurmayı iki evladına paylaştırdı. Bu durum benim çok garibime gitmişti. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam geldiğinde bu durumu Hazreti Peygamber'e haber verdim. Ve Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Bu hurma hatırına Yüce Allah ona cenneti vacip kılmıştır. Nice annelerimiz bizler için kendi yemeğini, kendi lokmasını evlatları için paylaştırdılar. Ve bu lokmaları paylaştıran, ahirete irtihal etmiş annelerimize Yüce Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin. Hayatta kalan annelerimize Yüce Rabbim rızasında salih bir ömür nasip eylesin. Hasta olan tüm annelerimize de Yüce Rabbim Şafi ismi hatırına şifalar ihsan eylesin. Ne mutlu böyle annelerin evlatları olanlara. Allah'a emanet olunuz.